İce Scream serisinin son bölümünde Charlie'nin aptalsızlığından dolayı şey Dondurmacı Rod çocuklar kontrol odasına ta- kadar takip etmişti ve orada sıkıştırmıştı. Daha sonra gizli bir sahnede Kötü Rahibe'nin de dondurmacının fabrikasına geldiğini görmüştük ve oyun orada bitmişti. Şimdi size sekizinci bölümde olanları anlatacağım. sekizinci bölümde kontrol odasında gizli bir geçit buluyorlar dışarı çıkan. Daha sonra çocuklar oradan kaçıyor. Dondurmacı Rod da en sonunda kapıyı kırarak içeri geli- geliyor. Rod buna sinirleniyor tabii onları yakalayamadığı için. En sonunda bütün fabrikanın bütün çıkışlarını kilitliyor. Daha sonra e, çocuklar üç tane jeneratörün bu kapıları kilitlediğini fark ediyor ve bu jeneratörleri tek tek bozmaya gidiyorlar. İlk jeneratörün Dondurmacı Rod'un çocukluğunun geçtiği kulübede olduğunu fark ederler. Oradaki e, ye bozmayı derler. Fakat bahçede üçüncü bölümdeki dondurmacının timsahı da vardır ve Rahibe de bahçede dolanıyordur. Daha sonra ikinci yerde e, fabrikanın laboratuvarındadır. O da yedinci bölümdeki yer. Orada da e, laboratuvara giderken altıncı bölümdeki mutfağa da gidebiliyoruz. Sonra fakat mutfakta e, Mati de var. altıncı bölümde gördüğümüz. Bu sefer Mati daha da değişik hali. Yani daha da güçlenmiş, artık hareket etmeden kafasını çevirip bize ateş edebiliyor. Son jeneratör de fabri fabrikanın müzesindeydi. Yani dördüncü bölümdeki yerdi. Buraya giderken beşinci bölümdeki kazan dairesi denen yere de gidiyoruz. Orada da dördüncü bölümde öldürdüğümüz Boris'in daha güçlü versiyonu çıkıyor. Hatta ona bir silahla ateş ettiğinizde daha da sinirlenip daha hızlı koşmaya başlıyor. Çocuklar bütün jeneratörleri bozduktan sonra artık fabrikanın çıkış kapıları açılıyor. Ve bu dondurmacı Rod'un arabasına binip fabrikadan kaçıyorlar.
Dondurmacı tabi daha sonra, bu arada arabada giderken konuşmalarını bitiş yazılar çıkarken duyabiliyoruz. Önce normal seviniyorlar tabi. Daha sonradan ne, ne olduysa araba kaza yapıyor. Hatta Liz'in arkada ağladığını görüyor, duyabiliyoruz. Belki Charlie'ye bir şey olmuş olabilir. Çünkü Charlie ve Liz kardeşlerdi. Orada Charlie'nin hiç sesi çıkmıyordu o kaza yaptıklarından sonra. O yüzden ço- bazı teorilerde Charlie ölmüş veya bir şey oldu den- diye düşünülüyordu. Daha sonra yedinci bölümdeki olduğu gibi sekizinci bölümde de sonda bir sahne vardı. Orada Dondurmacı Rod farklı bir yerde uzanıyordu. Daha sonra uyandı ve maskesini taktı. Çünkü bir alarm çalıyordu. O alarmın sesiyle uyandı. Daha sonra çocukların oradan kaçtığını görmüştü. Üstüne bir de e, e, pembe o, o, o- pembe oda denen oda, gizli oda a- açılmıştı kapısı. O odayı hiçbir bölümde görmemiştik. Dördüncü bölümde dondurmacı girerken görmüştük. Fakat hiçbir bölümde oranın kapısı açılmıyordu. Orada herhalde çocuklar dondurmaya çeviren makineler var. Herhalde daha sonra dondurmacı oraya fark ettikten sonra oyun bitiyor fakat İce Scream sekizin'in logosunda biliyorsunuz ki final bölümü yazıyor. Yani bu bölüm son bölüm olacak. Yani dokuzuncu bölüm falan çıkmayacak. Ama bu sefer daha final olmadı. Yapımcılar e, bir güncellemeyle oyunun son, serinin sonunu getireceklerini söylediler. Ve bu güncelleme de iki bin yirmi dört yılında, yani bu yıl çıkacağını söylediler. Hatta çoğu çoğumuz Şubat ayında olarak düşünüyor bunu. Bilmiyorum ya Şubat ayında ya da Aralık ayında çıkar. Daha sonra bir, bir başka bir teorilerden biri de oyunun başında başlangıç sahnesinde e, Jane annesi polisi arıyor, yani polise söylüyor. Polisler dondurmacıyı hala bulamamışlar yani. Herkes dondurmacı melodisi duymuş, çocuğu kaçırılan herkes. Orada adamlar şüpheliyi aramaya çalışıyorlar. Tabii stüdyoda dondurmacı Rod. Belki e, bir sonraki güncellemede oraya polis gelebilir ve bizim oynadığımız karakterler E, J, Charlie, Liz ve Mike olabilir. Veya şey de olabilir onun haricinde. Belki pembe odada ka- kaç daha dondurma olmadan kaçmaya başaran çocuklar da olabilir. Belki sonda büyük ihtimalle polisler gelecek. Dondurmacı ve dondurmacı yakalarlar da Rahibe'yi pek yakalayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü kadının elinde kocaman çekiç var. Evet arkadaşlar, bugün İce Scream sekiz hikayesini anlattım. Videonun daha sonra geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.